Evet merhaba arkadaşlar, ben Gaz. Bugün sizlerle Mini Dino Hunter'ın yedinci bölümündeyiz. Yanımda Kaan var bugün. Değil mi Kaan?
Evet.
<laughs> Evet. Aa bak bu da şunlar para veriyor. Ama Kaan oynamayacakmış. Bir de bir tane daha demin çekmiştik. Niye buradan başladım diye sorarsanız Kaan küfür etti sanıp videoyu bitirdim. Nerede? Ama küfür etmemiş işte, dram.
Bu da ayrı bir dramdır.
Evet. Dram demiş. Ben başka şeyler anlamış. Oha! Tek attı lan.
Yok tabii.
Evet Kaan, paylaşmak ister misin?
Hayır.
Bak. Evet biz kaç reytingliyiz? yedi yüz sayılır. Ya bir arkadaşlar Kaan'la Minecraft gelecek. Şimdi Minecraft yüklerine kadar on beş dakika araya bunu sıkıştırmaya çalışıyoruz.
Yanlışlıkla da iki video atıyor musun?
Ne?
Yanlışlıkla ikisini de atıyor musun?
İkisini de atacağım zaten saklambaçla. Ha o üç dakikalık şey mi?
Aç adam olma.
Yalnız çok güzel oldu bak. Tam video başlamışız arkadaşlar. Şöyle bak. Ya oğlum ne küfür ediyorsun ya. Sonra böyle video bitiyor böyle. Çok güzeldi. Efsaneydi abi. Onu da epic fail diye at atmam aslında ama olsun. Evet bu da bir T-Rex. Yani T-Rex. Bu da T-Rex. Değil mi Kaan? Bu da T-Rex.
Kaç yılmış? sekiz.
sekiz. Ve yemek yerken tıkınıyoruz. Aman video çekerken tıkınıyoruz. Ayva. Ayva güzeldir. Şu Allah. Tövbe tövbe. Yalnız oyun kastı ha. Ama Kaan'ın saklambaç oynayacağız Minecraft'ta. Ha söyle.
S üç ile anca bu kadar kanka.
Ne?
S üç telefonla anca bu kadar.
Olamaz mı?
Olamaz.
Yo. Yalnız bu, bu ayı. Oğlum kalbim sıkıştı lan. O esprinden sonra kalbim sıkıştı kanka. Şu an ölüyüm, mezardan yazıyorum.
Espri yapmadım.
Arkadaşlar şu an Kaan gidiyor. Değil mi Kaan? Şu an bana tip tip bakıyor böyle. Yapma lan! Oynama oğlum kulaklığımla, senden daha pahalı bu.
Ya he.
<laughs> Ya be. Oğlum yalnız bir koydu. Aha öldüm. Oynayacağım mı? Tamam. Ve ayva. Arkadaşlar. Böyle like, yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın kanala.
Biliyorsunuz abone olursanız, like atarsanız videolar daha çabuk gelebilir. Değil mi Kaan?
Ilgaz'ın hedefi günde beş video.
Oğlum bak. Bu videodan sonra ilk işim sana S T P çekmek. S T F. Evet arkadaşlar. Kaan senin kanalın falan var mıydı?
Hayır.
Açsana.
Düşünmüyorum.
Tamam. Aslında şu an...
Yalnız oyun bitmek üzere.
Ha?
Oyunun yüklenmesi bitmek üzere.
Yüklensin abi. Şu on beş dakika bir de olsun, on beş dakika. Hı. Tamam abi, on, on bir dakika var daha da. Oyun yüklenince oynarız da. Bir de Minecraft çekmeyecek miyiz kanka?
Tamam çekeceğiz abi sen.
Tamam. Allahu Ekber.
Kanka.
Ha.
İstiyorsan benden de şey yaparım.
Ne?
Ya benimkinden de kaydederim, bir de Kaan'ın görüntüsünden olarak at.
Ha, o kadar renderlayamam. Ne onu programlamayı bilmiyorum. Hani şeyle çekmediğim için, profesyonel kameralarım falan olmadığı için onu daha renderlayamam. Bir U S B kablosu falan olması lazım. O bir tane bilgisayarın render programı var kanka, tamam mı? O e, telefondan U S B ile videoyu atacağım. Sonra bilgisayarın render programıyla yapacaksın onu. Birincisi ben o render programını bilmiyorum. Yani ikincisi de o render program paralı. Yani şu an alamam. Eğer ama müsaitse ve hani bunun upload'u girmezse bana olabilir de. Değil mi?
Kolay bir şey aslında.
Yani. Çünkü giriyor abi. Uploadlamak zor iş. Böyle bırakıyorsun da zor iş. Yani günde beş video diyorsun da. <laughs> Bu aslında hayal değil.
Hayal.
Hani şey yaparım. Boş bir günüm olur. Mesela pazar günü, cumartesi günü. Böyle çok basmazlar ödevi. Ve depoladığım videolar olur. Onlara acımazsam atarım ama büyük ihtimalle acırım. Yani başka güne falan da saklarım.
Emeğe saygı.
Ha. Aha. Bak ben böyle alacağımızı hiç tahmin etmezdim. Allah kastı yalnız. Oyun kastı abi. Sen geldin oyun kastı Kaan. Ne yaptın? Abi ben öleceğim. Yürüyün gidin ya işsizler. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Bu arada Kaan videoya saldırdı. Spam attı Kaan. Kaan ne yapıyorsun Kaan? Kaan niye yapıyorsun şunu? Gıdıklama lan. Oğlum yapma yapma. Yapma lan.
Tamam tamam.
Video çekince çocuk kendinden geçiyor anasını satayım. Bak şu an yanında pis pis gülüyor. Bir şey gülüşü. Söylemeyeceğim. Aa! Oğlum bak öldürürüm seni çocuk.
Ya be.
Ya <laughs> he diyor.
Sanki benim doğum gününe az kaldı.
Bana ne?
Artık Steam'den de oynayalım.
Ha.
Kod verirsin.
Bakarız. Ya hiçbir şey vermedi abi. Ne yapak Kaan, oyna lan. Ha, al al.
Sevmiyorum ben.
Tamam hadi.
Oyunu sevmiyorum artık. Kötü.
Hadi arkadaşlar bu videoda.
Sen eski hesabından mı devam ediyorsun?
Ha?
Eski hesabından mı devam ediyorsun?
Yok abi, Facebook'tan bağlan gitmiş. Eski hesaptan devam etsem çok rahat olurdu da. Değil.
Ilgaz Clash of Clans'a çekmeye istiyormuş.
Yok abi, Clash of Clans silindi ya. Ha, Clash of Clans nasıl çekelim?
Aynı.
Babamın telefonunda. Yok kanka, benim e, telefonumda Clash of Clans crash verdi. Kendi kendini sildi. Sonra girdim. Hesabım yoktu. Ha, ama babamın telefonunda babamın hesabı var bir tane.
Senin iPad'in ne oldu? Tablet.
Öldü.
Hadi ya.
Ha.
Kaç level'dın Clash'ta?
Dur kanka, bir, bir şey açıklıyorum bir dakika. Arkadaşlar hani bu telefonun kamerası var ya, challenge falan çektiğim, direkt öldürdüler. Challenge falan çektiğim e, şey kamerası. Amatör telefon kamerası. Ha, eğer onunla çekebilirsem çekerim. Ama öyle de kötü oluyor ya, değil mi? Ha, babamın hesabı seksen level falan. Çık abi, ezikler geldi. Ha, böyle elim falan gözükür.
Clash of... Abi Clash of Clans'ta sen şimdi yazın ilk başladığında ben seni görmüşüm.
Hı. Hı.
Ay ezik falan demiştim. Çocuk bir hafta dışarı çıkmadı. Bir hafta sonunda bir geldi. altmış iki level hepimiz geçmiş en iyi.
Bı bı bı. Ama sonra ben o hesabı He.
Tower Life yaptı.
Sonra ben o hesabı doksan level yaptım. Ve pazarladım böyle, satmaya falan çalıştım. Aslında adam alacaktı, sonra crash verdi ve beş gün ağladım. Boss nerede? Ha. Ha, Bebelak devam sütleri geberin ya. Ha bu arada Kaan, bizim bu eziklerin adı Bebelak devam sütü. Devam sütü diyoruz biz bunlara. Değil mi? Devam sütleri.
Ne bileyim oğlum ben de aklıma sallıyorum.
<laughs> Ne bileyim oğlum. Değil mi? Devam sütü. Bebelak devam sütü. Ya artistik yapma, devam sütü ya. Ama güzel söylenmiyor. Çok söyleyiş çok cool. Devam sütü.
Yok
Yalnız var ya, bunlar benim aklımı alacak. Bu, bu Kaan şerefsizi beni rahatsız ettiği için şu an iğrenç oynuyorum. Oo. Neyse bu, bu el bekleyeceğim. Bu adam alır. Nakit atmış.
Ilgaz bilgisayardan videolar gelecek mi?
Lan şerefsiz Baran. Oğlum Baran video attı ya lan. Bastı anasını. Face'ten mesaj attı Messenger'dan. Aktif var mı?
Evet ben gel.
Şimdi burada ben diyecek oradan o da. Bak.
Aynı bizim grup gibi ya. yedi J grubu var ya, bir konuşmalar. Telefonu bir kere açıp kapattım. iki yüz mesaj nedir ya?
Evet mesaj geldi. Ekrem Baran bağ yazmış. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Kaan olduğu için.
Çapta.
Kaan olmasa beş dakika daha uzatırdık.
Arkadaşlar gülmek istiyorsanız Güldür Güldür diye bir kanal var.
Olamaz mı? Kanal değil bu arada. Evet arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Değil mi Kaan?
Bay bay.
Bay bay.